Öncelikle Bali'den herkese merhaba, hoş geldiniz demek istiyorum kanalıma. Bugün sizler ile 23 Ağustos'taki yeni ayı konuşmak istiyorum. Burçlara etkisinden bahsedeceğim. Başak yeni ayı ile ilgili genel etkileri zaten anlatan bir videom var. Burçlara olan etkilerini dinledikten sonra hemen o videomu da eğer izlerseniz ki bitiş videosu olarak onu da koyacağım, ekleyeceğim. Önümüzdeki günlerde hatta aylarda neler olabileceğinizi, hayatınızla ilgili durumları çok daha net anlarsınız. Her zaman olduğu gibi sizlerin varlığına teşekkür ediyorum ve lütfen algoritmanın daha iyi çalışabilmesi için, sizlere daha fazla içerik üretebilmem için kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ve yorumlara yazın. Elimden geldiğince sizler için neler yapabilirim? Bunları da konuşalım sevgili dinleyicilerim. Eğer hazırsanız hemen hiç vakit kaybetmeden çayınızı kahvenizi de yanınızdaysa alıp beni dinlemeye hazırsanız hemen burcunuza göre en etkili olan bu Başak Yeni Ayı'ndan bahsedeceğim. Sevgili yaylar, Ağustos ayında kariyer alanınızda çok güçlü bir enerjiyle karşılaşacaksınız. 23 Ağustos'ta Başak Burcu'nun 0 derecesine gerçekleşecek bir yeni ay var. Bu da haritanızın 10. evinde oluyor. Bu alan mesleğiniz, toplum alanındaki duruşunuz, hedefleriniz ve itibarınızla aslında doğrudan bağlantılı tabii ki. Özellikle Güneş, Ay ve yükselen burcunuz böyle 0 ile 3 derece yayda ise bu yeni ayın etkilerini çok daha güçlü hissedebilirsiniz ki üstelik bu önümüzdeki ay 29 derece Başak'ta gerçekleşecek ikinci bir yeni ayın habercisi olduğundan, yani güneş tutulması olduğundan kariyerinizde böyle iki kat yoğun bir odaklanma dönemi sizi bekliyor demektir. Yeni ay iş arayışında olanlar için evet fırsatlar, yeni projelerin başlaması, mevcut işte yeni sorumlulukların üstlenilmesi veya kendi işinizi kurma yönünde adımlar açısından oldukça destekleyici gibi görünüyor sizlere. Ancak bu yeni ay 7. evinizde Uranüs'te kare açı yaptığı için kariyerinizdeki gelişmeler, ilişkiler, ortaklıklar veya böyle müşteri bağlantılarıyla ilgili beklenmedik durumlar getirebilir hayatınıza. Bu durum hem özel hem profesyonel ilişkilerde, iletişimde ani değişimlere ve gerilimlere maalesef neden olabilir sevgili yaylar. Önümüzdeki ay gerçekleşecek ikinci bir yeni ay var dedim. Yani güneş tutulması var dedim. Bu ise Satürn'ün dördüncü evinizde olan karşıtlığıyla ev, aile, yaşam ve düzeninizde artık net kararlar almanızı gerçekleştirecek. Bu da iş, özel hayat dengesini yeniden tanımlamanız anlamına geliyor. Son dönemlerde yaşadığınız bu Merkür Retrosu Eğitim, danışmanlık, seyahat, öğrenim ve vizyonunuzu genişletecek bağlantılar kurma gibi konulara yönelmenize hep sebep olmuş olabilir. Bu birikim şimdi mesleki yol haritanızda yeni fikirler, yeni bakış açıları olarak şekillenmeye başlıyor demektir. Yeni ay aynı zamanda Plüton'un tabii ki 3. evinizdeki Satürn ve Neptün'ün de 5. evinizden yaptığı uyumsuz açılarla iletişim tarzınızı, kendinizi ifade biçiminizi ve yaratıcı yaklaşımınızı aslında dönüştürmeniz gerektiğini de vurguluyor olacak. Burada bir web sitesi açmak, sosyal medyada aktif olmak, blog veya YouTube gibi aslında platformlara adım atmak, hatta yeni içerik formatları denemek gibi yenilikleri aslında hayatınıza kapsayabilir. 5. evdeki Satürn ve Neptün gerilemesi yaratıcılıkta bir duraksama hissi aslında verse de bu süreç kendinizi ifade etmenin, yeni yollarını bulmanızın bir itici gücü olabilir. Şu an yapmanız gereken aslında kariyerinizde böyle farklı veya daha önce denemediğiniz yöntemlere açık olmak olmalı. Hedeflerinizi netleştirmek ve bunları gerçekleştirmek için gerekli adımları lütfen planlayın. Özgeçmişinizi güncelleyin. Mesela profesyonel profilinizi yenileyebilirsiniz. Başvuru dosyalarınızı düzenleyebilirsiniz. Hatta profesyonel fotoğraflar çektirmek bu dönemde sizin için çok faydalı olabilir sevgili yaylar. Önümüzdeki ayın güçlü kapanışında iş ve yaşam alanınızla ilgili daha belirgin, daha kalıcı adımlar atmanız gerekebilir ki gerekecek zaten. Kısacası bu iki yeni ay size kariyerinizin böyle zirvesine çıkmak için güçlü bir ivme kazandırıyor demektir. Şimdi atacağınız adımlar hem profesyonel görünürlüğünüzü hem de böyle toplumdaki yerinizi çok güçlendirecek. Açık fikirli olun lütfen. Yeniliğe uyum sağlayın ve başarınızı bilinçli bir şekilde de inşa edin. Çünkü önümüzdeki 6 ile 12 aylık süreçte büyük bir mesleki sıçrama kapıda sizler için. Sevgili yaylar, tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.